Hoş geldiniz. Bugün 27 Nisan. Bu sene bol bol çalı fasulyeler, gına fasulyeler, barbunyalar, kendi yetiştirdiğim fasulye ekiyorum. Şu anda bahçedeyiz ve sabah erkenden açtığım ocakları dolduruyoruz. Onları da böyle yavaş yavaş da toprakla buluşturmam lazım. Böyle ki onları böyle ekiyorum. Böyle ektikten sonra üzerine basmam lazım ki çabuk adapte olsun toprağa.
Kuşlar çıkardı zaten.
Zaten yağmur var bu gece. Saat 3'ten sonra İstanbul'da. Yağmur da geldikten sonra üzerine daha kolay çıkacaklar. Zaten çıkması bir 10 günü falan buluyor. Buraya da atalım. Oraya atalım, buraya atalım. Evet, kardeşim bana yardım ediyor bahçede. Bunları böyle basmam lazım. Şöyle daha kolay adapte olsunlar diye. Şu alt tarafı bitirelim de. Gerçi yerimiz var bayağı zaten. Daha mısır ekeceğiz bugün. Bak şurada satılmadı. Ve biraz sonra da kapatmaya başlayacağım sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, ve yavaş yavaş da böyle ektiklerimiz yerleri kapatmaya başlarım. Bu gece yağmur var İstanbul'da demiştim ki daha kolay çıkacaklar. Sabahleyin erkenden çalı fasulyeleri ektim. Kabak, salatalık, semizotu, pazı, sarımsak, soğan, her şeyi ektim bugün. Şu anki işlemimiz böyle. Bu ektiğimiz yerleri kapatmak. Zaten bir 10 gün içinde de hepsi çıkacak inşallah. Dün sürdürmüştüm bahçemi. Çok da güzel sürdü arkadaşımız. Erken çapalattım patlatla. Çok da güzel oldu. Evet, fasulye ekimi böyle yapıyorum ben. Ve her sene de güzel bereket alıyorum. Çünkü tavuk gübresi kullanıyorum genelde toprakta da. Evet, harika oluyor. Bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Hoşça kalın.